Aksa Süper Lig Süleyman Göktaş sezonu 21. hafta karşılaşması. Lefkoşa Atatürk Stadı Yenicami Mesarya karşı karşıya geliyor. Osman Özpaşa karşılaşmanın hakemi Özal Çağlar, Yusuf Atlar yardımcıları Emre Öztaşlı 4. hakem, Ersoy Çetinkaya saha komiseri. İlk devreden görüntülerimiz kırmızı forma Mesarya. Yenicami atağı. Savunmanın gerisine ceza alan içerisi. Sert vuruş kaleci. Dönen top, atak devam ediyor. Ceza alan içerisi bir vuruş daha, bu kez savunma çizgi üzerinden. İnanılmaz pozisyon kaçıyor. Önce Mehmet Özer önledi, sonrasında yine atak. Kafa vuruşu son anda çizgi üzerinden yine. Arda arda çizgi üzerinden çıkıyor toplar. Yenicami etkili başladı. Sağ kanattan geliyor şimdi. Kaleye vuruş, kaleci Mehmet. Kaleci Mehmet Özer. Şimdi Mesarya atağı, Uzo. Savunma, müdahale, penaltı. Penaltı. O noktada Arovolo'ya yapılan hareket. Penaltı vuruşu, top ağlarda gol. İbrahim Güler kullanıyor, dakika 14. Kaleci İdris uzandı ama önleyemedi. 1-0. Mesarya önde. Yine Mesarya atağı. Boşta kalan top, atak devam ediyor. Ceza alan içerisi. Vuruş, kaleci İdris son anda. Son anda kaleci İdris. Kritik kurtarış, top direkten dönüyor. Yenicami atağı. Yenicami daha fazla pozisyon var ama gol yok. Uzun bir pas. Yine ceza alan içerisi gol pozisyonu. Vuruş, top ağlarda gol. Bu kez Bah. Elhac Abdurrahman Ebah top ağlara gönderiyor. Dakika 19. Bir birlik eşitlik var. Nihayet golü buluyor Yenicami. Yine Yenicami atağı. Ceza alanına orta. İçeriye Bah vuruyor. Top üst direkten dönüyor. İnanılmaz. Üst direkten Mesarya atağı. Ceza alanı içerisi. Şut pozisyonu, vuruş, kaleci İdris. Bu noktada Salah Yaldan şutunda gole izin vermiyor. Ceza alanı içerisine pas. Bah! Bah! Bah vuruyor, savunmadan sekiyor dışarıda top. Yenicami atakta. Bah! Pası Sapara gidiyor. Sapara. Sapara ceza alanı. Sapara! Gol! Sapara! Adewale Sapara, dakika 42. 1-0 mağlubiyetten 2-1 galibiyeti yakalıyor Yenicami takımı. Sapara. Büyük sevinç Yenicami futbolcularında. Mesarya atağı, ceza alan içerisi, gol pozisyonu, sert şut, top yandan dışarıya gidiyor. Obia. Şimdi kafa, savunma.
Son düdük geliyor ilk devrede. 2-1'lik Yenicami üstünlüğü karşılaşmanın ilk devresinde. İkinci devreden görüntülerimiz. Mesarya atağı, beraberlik arıyor Mesarya. Ceza alanı içerisi. Gelişine sert şut, kaleci İdris. Çok iyi uzanıyor İdris. Gole izin vermiyor. İçeriye pas. Dönerek vuruş yine İdris. Arda arda pozisyonlar Mesarya etkili. Ceza alanı içerisi. Yine vuruş, savunma. Topu uzaklaştırıyorlar. Çalan düdük var. Yenicami atakta bu kez. İçeriye pas. Bah. Boşta kalan Sapara. Gol pozisyonu. Sapara ve gol. Önce bekliyor Sapara, sonra vuruyor. Dakika 75. 2-1'den 3-1 oluyor. Fark 2'ye çıkıyor. İkinci ve üçüncü goller Sapara'dan. Yapılan hareket faul. Hemen kullanıyor Mesarya. Uzo ceza alanı. Vuruş kaleci İdris son anda. Mesarya yükleniyor. Kafa vuruşu, boşta kalan top bir vuruşta kaleci İdris son anda uzanıyor. İdris'ten inanılmaz kurtarışlar. Yenicami süratli atak. Ceza alanı Sapara. Sapara kaleci Mehmet Özer. Savunmadan çıkıyor Yenicami, uzun bir pas. Offside yok. Sapara ceza alanı. Sapara vuruş, top yandan dışarıda. Yenicami son bölümde etkili. Yerden vuruş, top ağlarda gol. Elhac Bah topu ağlara gönderiyor. Dakika 90+2. Yenicami 4-1'i buluyor haftalar sonra. Yenicami kazanıyor. Çok yakın 3 puana. Son atak belki de Mesarya, kaleci İdris. Savunma ve çalan düdük, karşılaşma sona eriyor. Yenicami 4, Mesarya 1.